Hepinize merhaba hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Erzurumlu F F. Yanımda bugün namı diğer ismini söyle boş ver. E R Z E R Z E R Z abi.
Abim. Enes abim.
İsmini söylemeyiz. E R Z abi.
Niye seninkini söyleyeyim? Benimki de söyleyeyim. İsimler ne olacak?
Bununki E R Z. Bilen bilir. Şuradan bakın arkadaşlar. Bu abimin hesabı.
Seninkini söyleyeyim mi lan?
Söyle hadi söyle. Bak, bak takipçilerim biliyordur.
Emir. Emir.
Emir arkadaşlar. Benim ismim yok. E R Z. Erzurumlu E R Z Furkan. Evet arkadaşlar, maçımıza geçelim hemen. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Abi yine ayar yaptı. Ay dur dur buraya gidelim. Burada severler. <laughs> Ne yapak abi, ne istiyorsun?
<laughs>
Beri atalım mı?
Eksi veririm diye sen verdin.
Battle Royale.
Tamam.
Arkadaşlar Battle Royale atacağız. Bot maçı gelebilir. Onun için çok özür dilerim. Ve hava çok sıcak arkadaşlar. Bak öyle dediğime bakmayın arkadaşlar. Yani çok sıcak. Diğer illerde kış kar. Bizim ilde maşallah günlük güneşten günlük güneştanlık ne ya?
Günlük.
Günlük güneştanlık. Arkadaşlar şimdi cihazı o kadar da değil. Telefonu A M veriyorum. Ayar hemen Battle Royale maçına geçelim.
Çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar.
Dreams are the true
Ya şunun,
Yani
mirror of the unconscious.
şunun formanın üstünde Neymar yazsa çok güzel durur da.
e, vardı aslında yani bizim yok.
Biz elmas mı yükledik?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Yok lan bu şey.
Beleş mi?
Yok dur. Bakayım. Bunun ismi neydi ya? E, neydi ya? Bak F F F F S e, şey iki bin yirmi beş baharında almışım ben bunu. Üst F F. Oğlum bir dakika lan, ben bunu nasıl aldım? Free Fire V S V S turnuvasından almışım ben arkadaşlar bunu.
Ne bileyim. Lan acaba sana hediye mi ettiler?
Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum ya.
Ne bileyim lan ben.
Arkadaşlar şimdi veriyorum ayarı
Ben.
Be careful.
gelecek.
Don't get stuck in your own mind.
Oha dur lan bir nasıl kastı? M S'e yok M S. M S geldi.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır, yani. Şey arkadaşlar
Emir bot maçı mı lan? Yok lan değil.
bir şey olmaz.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bir dakika dur.
Senin de var. Bir o zaman kilitleyelim. Tatil. Tatil yapmak istiyorum.
Wake me up when it's time to drop.
Anladın mı?
<laughs>
Biliyorum.
Tabanca benziyor.
Tabanca değil, Uzi.
Uzi bu.
Arkadaşlar ilk defa <laughs> ilk defa oynuyorsanız tam mı? E, kanalımıza gidip ka- kanalımıza gidip abim benim donuma kadar böyle donum yok.
Geçmişim var.
Donuma kadar aldığı videoyu da izleyebilirsiniz. Yani canım abim istersen direkt şurayı böyle yaparsan.
Şaka bir tane var. <laughs> Ne?
Aa!
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum niye öyle? Lan niye öyle oluyor?
Ananı küfür edeceğim şimdi.
Tek el yapalım.
Bir dakika ya.
Küfür etme beni.
Ya ben bir ayardan ayar yapsam mı acaba?
Bir ver bana. Hızlı hızlı hızlı.
Yap hemen. Yap hemen. Yap hemen.
Sen ayar şeyini nereye koydun? Okey, okey.
Tamam.
Arkadaşlar hemen geldi. Çok özür dilerim. Kalıyor. Ben bunu ayarı yaptım. Bu gitti değiştirdim.
Dön, sen yaptın ya zaten.
Sen yürü git, ben orayı değiştirmedim. Ben orayı küçülttüm, sen büyüdün.
Ya sik.
Büyüdün.
Of tamam şu an sistemimiz iyi. Ya şu vektörü bırak ya kanka.
Arkadaşlar. Al.
Vektör mü kullanıyoruz artık?
Ben kullanıyorum lan, sana ne?
Ya bot silahı lan o.
Arkadaşlar ister misiniz mesela?
Ya!
Yok lan yok. Biz aynı cihazda oynuyoruz. Nasıl atacağız?
Bak orada bak.
Samet'e atabiliriz aslında. Ay Samet diyorum. Samet kim oldu? Şırnaklı'ya atabilir ama Şırnaklı oynamıyor. Aga be. Şırnaklı'yla ne günlerimiz geçti geçti.
Videoda var.
Evet. Sandık kan
Ya ben kon sana bir konarım var ya.
çok. Abi git kill al. Seyircilerime böyle şeyler izletemezsin. Git kill.
Tamam.
Oğlum ben beşinci dakikasında dokuz kill alıyordum lan. Bir de Batlı sen niye buraya?
Hiç kimse yok.
Sen niye buraya atladın ki?
Lan dedim ben şimdi bozuk bir yere atlarım. Millet gelir bana oynar hep.
Abi sen çok
Sen ne yapıyorsun?
bir an kaydı. Abi direkt Rasa, Rasa, Rasa diğer
Ya bu otomatik basmıyor ki otomatik yok ona.
böyle olursan var ya diğer sezon Arkadaşlar ben size diyorum ya. Ben Prefire Doğukan ben Evet.
Aynen.
Sa sadece bir sıra bir aldım.
Evet, şu an çok çok
Seni sana döverim. Sana döverim.
arkadaşlar video sonunda.
Lan dursana yerinde.
Of!
Benim için çok kötü lan.
O, o adam sana V S K mı?
Yok. H V S K attı.
O değil lan orada. Vay kardeşim.
Anasını
Ya dur bu. Ne?
Tam boks alanına gidiyorum.
Of ya. Şu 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 şu. Ben ne diyorum?
Bu.
Arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim?
Hayır.
Gerçekten.
Ananı satayım.
Ölmezsin. Ki, kirli maç göster benim.
Double kill.
Arkadaşlar ya.
Arkada bir ses vardı. Sus.
Sus! Ya şunu arttırsana daha.
<laughs>
Triple kill.
Maç kapattım diyor. Anam.
Emir sal. Winchester var.
Quadra kill.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Baba Junior, Baba Junior, E R Z Furkan sahnelerde. Arkadaşlar ne olur bana bir tane dur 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 dur. Anca değil
Dominating.
lütfen arkadaşlar bana bir tane dur. Dur.
Ya canım can basamıyorum ki ben.
Dur ya dur.
Onun
Para almazsan gaysin. Lan.
Ben Winchester'sın.
Tamam.
Değil arkadaş. Seni de.
Sen niye olduğun yerde bekliyorsun?
Lan bir dur.
Şu ap aparat mıdır ne? Ne? Oğlum bu araba nasıl böyle oldu?
Ne bileyim ben. Ben normal bıraktığımda daha iyiydi. <laughs> Arabaya ne oldu?
Arabaya ne oldu? Lan araba.
Ya ben böyle arabanın. Allah'ım yarabbim ya.
Ay.
beş yüz elli beş bin kontrol.
Sen niye duruyorsun yerinde ya?
Seni
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
ne?
Bomba! Bomba. Bomba.
Aldım.
Kar doksan sekiz mi?
He. Biz kar doksan değil.
Kar doksan sekiz. Kar değil. Kar. Bu kar mı?
Ya ne diyor o?
Boğuluyorum. Yok lan bot.
Oğlum bu araba çok... Emir hesabındaki araba güzelmiş işte.
Efsanevi tekrar. Niye tar?
Ya bot mu bu?
Çok taradım. O hadi lan.
Baba ben botlara karşı bak.
Unstoppable!
Sen Free Fire oynadığında botlara karşı böyle bir elin titriyor.
İşte bak. Ama o şey yüzünden. Arkadaşlar ölürsün ya. Arkadaşlar ölür, ölür mü? Hemen ya da hesabını durdur. At. Bir öldürdüm bunu. Ben niye bu kadar yok öldürmüyorum? Abi bomba.
Lan bir dur.
Nasılsın sen?
Rampage!
Arkanda arkanda. Arkanda arkanda var. O kaldırmaya mı gidiyor?
Kaldırmadan.
Ona dikkat et bak, ona dikkat et. Lan canını bir doldursana sen. Niye canını yapamıyorsun ya? İlk defa Free Fire oynuyormuş gibi.
Yavrum.
Adam bir tane kafana indi.
Lan doldursana canını.
Önüne buz koya koya git. O arkadaşını canlandırıyor. Bak Royale'da da iki kişi yani takımla girilmez yani. Ne bileyim. Gel. Gel şimdi.
Ananı buna bu niye böyle sıkıyor direkt?
Killing spree!
Bak ya yani botumsu gel. Ananı satayım. Alana gidersek var ya abi çok. Abi alana gideceğiz. Gitmedik. Abi koş bas. Lan alana bak bakın. Seni öldüremez.
Lan.
Vallahi bastı. Vallahi bastı. Vallahi bastı. Koş lan. Koş bas. Aynı aynı aynı.
Ananı. Ananı satayım ya. Ya.
Lan arkadaşlar öldüğümüz kişiye bakın. Ver lan telefonu amına.
Bak.
Öldüğümüz kişiye bakın arkadaşlar.
Emir canım azdı zaten. Ben diyorum bak. Ben Winchester'a basıyorum. Winchester'a geçmedi silah.
Evet geçmedi arkadaşlar. Görenler göremezsiniz. Arkadaşlar yepyeni bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın ve
Dreams are the true mirror of the unconscious.
yapmak zorundayım. Görüşürüz.